Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Tartma. Kullanacağımız materyaller terazi, onluk kartlar ve çift taraflı sayma pulları. Nesneleri tartarken tartı ya da terazi kullanırız. Standart bir ölçü birimi kullanıyorsak eğer gram, kilogram ya da tonla ifade ederiz. Bir ton bin kilogramdır. bir kilogram bin gramdır. Gramı kilograma çevirirken bölme işleminden faydalanırız. Kilogramı tona çevirirken yine bölme işlemi yaparız. Tondan grama veya tondan kilograma çevirmek için ise çarpma işlemi yaparız. iki kilogramı grama çevirirken binle çarparız. Bir sayıyı binle çarpmak demek üç sıfır koymak demektir. Yani sayı üç basamak büyür ve iki bin sayısına ulaşır. Yani iki kilogram iki bin gramdır. Şimdi dört bin kilogramı tona çevireceğiz. Yani bine böleceğiz. Bine bölmek demek üç sıfırını silmek demektir. Yani sayımız üç basamak küçülecektir. Ve sayımız dörde ulaşır. dört bin kilogram dört tondur. Siz de bu kartları kullanarak çevirme işlemlerini yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.